Herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? I P S panelli bir ekran ile DYNAMİC AMOLED bir ekranı karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Aralarındaki kalite farkı ne kadar fazla, bunlara bakıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tarafta Xiaomi Mi on T'nin ekranı duruyor. Bu I P S bir ekran. Bir tarafta ise Samsung Galaxy S yirmi bir F E duruyor. Bu ise DYNAMİC AMOLED bir ekran. Yani bir tarafta Samsung'un amiral gemilerinde kullandığı bir panel tipi dururken sol tarafta, sağ tarafta ise I P S bir panele sahip Xiaomi Mi on T var. E tabi siz şu an sol taraftaki telefonu göremiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar iki telefonda da siyah ekran açık olduğu için ve Samsung'da DYNAMİC AMOLED bir ekran bulunduğu için pikselleri aydınlatmıyor, kapatmayı tercih ediyor. Ama Xiaomi'de ise I P S bir panel olduğu için gördüğünüz gibi böyle grimsi tonlarda, mavimsi tonlarda bir ekran görünüyor. Bakın ekrana tıkladığım zaman İkisinde de siyah bir YouTube videosunun açık olduğunu görüyorsunuz. Bu iki telefonu da full karanlık bir ortamda çektiğim için ve kaydı da Samsung'un A yetmiş bir telefonuyla yaptığım için arkadaşlar kamera biraz kalitesi düşük olabilir. Işıklar böyle biraz parlamaya çalışıyor. Ben bunu bir şekilde ayarlamaya çalıştım ama elimden bu kadar geldi. Şöyle bir R G B renk testi yapmak istedim. Her iki telefona da gördüğünüz gibi kameraya kalite farkını çok fazla yansıtamamış olsam da ben kendi insan gözüyle, yani canlı olarak baktığınız zaman arkadaşlar tabii ki de DYNAMİC AMOLED'in çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Ben bunu pek fazla kameraya yansıtamadım. Daha sonra şöyle siyah temalı bir dört K bir video açtım her iki telefonda da. Üst tarafta Xiaomi Mi on T var, I P S bir ekran. Alt tarafta ise Samsung S yirmi bir F E var, DYNAMİC AMOLED. Yani aradaki o siyah farkını, doygunluğunu çok rahat anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de karanlık bir odada bir film izlerken, video izlerken kesinlikle DYNAMİC AMOLED'in farkını çok net görüyorsunuz, anlıyorsunuz burada. Detay olarak da, kalite olarak da, renk doğruluğu olarak da DYNAMİC AMOLED I P S'e göre açık ara büyük bir fark arttığını görüyoruz.
Daha sonra böyle bir belgesel videosu buldum. Her türlü rengi içinde barındıran bir video buldum. Buradaki fark yine çok büyük olmasa da arkadaşlar Dinamik AMOLED'in tabii ki biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama diğer videolara kıyasla çok da fazla büyük bir fark olmadığını söyleyeyim. Tabii ki I P S'e göre daha canlı, daha doygun bir renkler bulunuyordu. Yani canlı insan gözüyle baktığınız zaman bunu dediğim gibi ben kameraya yine çok fazla yansıtamadım. Videoları dört K açmıştım ve dört K oynatamadığım için de bin seksene düşürmek zorunda kaldım. İnternetim hızı yetmedi.
Şöyle yakın detay bir çekim de yapmak istedim. Belki daha iyi gösterebilirim diye. Evet, video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. I P S ve DYNAMİC AMOLED arasındaki kalite farkını sizlere şöyle kısa bir videoyla anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.